Arkadaşlar sabah kardiyoya gittim. Karın çalıştık. kırk beş dakika kardiyo yaptım. Şimdi geldim. Vallahi oraları hiç çekemiyorum ya. Hani zaten sabah gördüğünüz böyle ruh gibiyim. Şimdi zaten öyleyim. Şimdi kahvaltı yapacağım. Sonra yemek hazırlayacağım. Sonra okula gideceğim. Sonra spora gideceğim. Sonra geleceğim. Yemeklerimi hazırlayacağım. Uyuyacağım. Rutin böyle. Kahvaltıyı göstereyim size şimdi. Burada dört tane yumurta var. Üzerinde ıspanak var. Dondurulmuş. Ya ben kendim, kendim pardon. Yani normal hazır değil ama normal alıp kestik öyle dondurduk. Bu yeşil çay var. Yeşil çayı içecek. Bugün sıfır karp yapıyorum. Normalde işte dört yumurta. Burada iki ölçek protein tozu var. Öyle sos yaptım. Kahveli H Q. Şurada bende hemen. Şu an bunu kullanıyorum. Latte macchiato bayağı güzel. Yani benim favorim çilek normalde. Çilek aromalı protein tozu. Ama yani dört beş kutu bitirdim artık. Biraz farklı tatlar denemek lazım. Latte macchiato da güzel. Şu yumurtayı yiyeceğim abi. Açım. Bir önce yiyeyim. Evet, sos. Latte macchiato'yu sos yapınca da çok güzel. Çileği de sos yapınca çok güzel oluyor. Arkadaşlar sabahki yumurtayı çok zevkli yiyorum ben. Böyle sıcak sıcak, tuzlu tuzlu. Böyle bir de sarılarını az pişirdin mi inanılmaz güzel oluyor böyle. Tam pişirmeyeceksin. Böyle turuncu gibi kalacak. Mükemmel oluyor. Ben bunu yiyeyim. Bir yandan da Siyok izleyeceğim. Clash Royale videosu. Arkadaşlar okuldan, okuldan çıktım. Saat dört. Spora geldim şimdi. Enerjim çok düşük. Bilmiyorum, altı haftalık diyette bana en düşük enerjim bu olabilir. Sıfır spor yapma isteği. Kahve içmem lazım. Kalp sen kalbe. Aa, arkadaşlar sanırsam şekersiz Red Bull alacağım. Canım çekti ve içinde taurin ve kafein var diye hatırlıyorum.
Bakalım. Öyle mi? Abi öyle ya, ben öyle hatırlıyorum. Evet, kafein var. Bir de taurin vardı. Tamam. Oğlum suların fiyatına ne olmuş lan? Neyse erik, erikli alak bir tane. Oğlum on altı lira vereceğiz Allah. Kahretsin. Bir, bir buçuk litre suya on altı lira vereceğim. Red Bull'a otuz beş lira. Ya kahve almak daha da pahalı. Durumlar çok iyi. Param bitebilir. Kahve içerken geleceğim. Şu an arkadaşlar Starbucks daha ucuzmuş. Bunu öğrenmiş oldum. Ama sorun yok. Gerçi var. Bayram harçlığımla almıştım. Bayram harçlığımla aldım kahveyi. Normalde evden içerim. Okuldan geldim diye böyle oldu. Kahve de beni ayıltıyor. Yani ayıltıyor değil mi böyle tadı hani tadı böyle tadı güzel. Tadı güzel yani. Tamam şimdi kahve içeyim ben. Sporu çekemem arkadaşlar vallahi bak. Kötüyüm. Enerji az. Sıfır demeyeyim de az yani. İki tane yukarıdan çekiş yapacağım. Bir tane row yapacağım. Bir tane pull down, bir tane arka omuz. Bitiyor. Sırt yapacağım. Öyle. Bir de H Q'nun B M F'ini içerim. İki kapsül. H Q'da B M F yağ yakıcı. Güzel terletiyor. Onu içerim. Sonra da gireriz spora. Tahminen yirmi dakika girmiş olurum. dört yirmide. Hadi görüşürüz. Çarşamba günkü sabahtan merhaba arkadaşlar. Merhaba. Bugün de kahvaltımızı çekiyoruz. Burada dur şöyle göstereyim. <laughs> Burada dört tane yumurta. <clears throat> Burada dört tane yumurta var. Burada yüz gram yulaf, iki gram protein, iki ölçek protein tozu var. Öyle. Yulaf bir tabak ya. Acıktım. Aa, tarçın dökmedim bir dakika. Şunu bir alayım. Mükemmel ama soğutsak daha iyiydi. Şimdi ben Clash Royale videosu izlemeye gidiyorum. Siyok izleyeceğim. Hep böyle beşte video atıyor. Onu sabah kahvaltıda izliyorum hep. Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, saat bir, şu an yüzme dersinden geldim. Burada tavuk, pilav, şöyle göstereceğim bir dakika. Tavuk, pilav, kabak, pul biber döktüm. Tuz var, zeytinyağı var. Bu idmandan bir önceki yemek. Bir tane daha yiyeceğim böyle. yüz gram pirinç var yani, yüz gram pirinç yiyoruz. Ondan sonra da yüz gram pirinç yiyeceğiz. Güzel bugün, güzel. Şimdi ben bunu çok açım. Yüzme acıktırdı. Yüzme acıktırdı. Evet, spordan çıktım. Burada yemek yiyorum. Pirinç yok. Çok pul konuşamam bak. İdman çok iyiydi bu arada. Zeytinyağı, tuz, tavuk, maydanoz ve pul biber attım. Pul biber güzel. Evdeki pul biberi bitirene kadar pul biberi koymaya devam edeceğim. Ben size bir şey söylemek istiyorum bakın. Ben şimdi bugün değil. Bakın bugün değil. Bugün ne? Çarşamba. Çarşambadan beş gün önce full organik yumurta yedim marketteki. Tamam mı? Tadı ve çok lezzetliydi tadı. İndirime girmişti, aldım. Bu sabah da yani çarşamba sabahı da normal yumurta yedim. Tadı leş gibi geldi yani. Ayıp, nimet. Öyle demek istemiyorum ama tadı leş gibi geldi. Organik yumurtanın tadı çok güzelmiş. Onu anlamış oldum. Gittim şimdi bir tane daha aldım. <laughs> Şöyle, şimdi dört tane yumurta yiyorum sabah. iki iki yapacağım. Yarı yarıya lezzet alalım abi. Bir de şey yaparım. O sarılarını ben normalde direkt kırıyorum ya. O sarılarını böyle karıştırırım. Organik yumurtanın çok şey almayız. Ama organik yumurta harbi çok lezzetli. İndirimde falan görürseniz bir deneyin derim yani. Yarın sabah görüşürüz o zaman ha. Görüşürüz. Evet beyler, günaydın. Saat altı yirmi iki. Niye öyle diye sorup sorar olursanız ben saat ikide uyuyabildim. Size yemin ederim. Yani uyuyamadım. Çok kötü hissediyorum. Neyse. Yapacak bir şey yok. Vardır bir bilgimiz. Bak yumurtayı da yanlış kırdım. Büyük serse. Yani şu kabuk yirmi dakika geç, geç başlarız. Zaten karın çalışmayacağım bu sabah. Benim bacaklar da pert bu arada. Karın çalışmayacağım çünkü dokuzda okulda dersim var. Oraya yetişiriz. Ben gece gittim uyuyamadım ya. Koşu bandı aldım ama. <laughs> Ya abi gece gece var ya sinirlendim niyeyse ama koşu bandı aldım. Dedim ne olabilir amına koyayım? Sanki hayatım bitecek dedim. Düşünme o kadar, al dedim. Kullanıyorsun sonuçta dedim. Ve aldım. Şimdi arkadaşlar ben sirke, limon içeyim. Glutamin içeyim. A Q glutamin. Sonra kahve içerken görüşürüz. Bakın arkadaşlar so soranlar oluyor. Sirke, limon, glutamini böyle koydum. Yani suyla mı karıştırayım, neyle karıştırayım? Suyu koy abi. Evinde pipet varsa hatta pipetle bile iç. Arkadaşlar kardiyo bitti. Organik yumurtamı almışım. Kardiyo yapmışım. Sabah mis gibi yulafım hazır. Böyle protein tozu tatlı tatlı. Ya protein tozu yemiyor olsam Flavor Dream falan koyuyorum. Tatlandırıcı. Böyle de tadı böyle en sevdiğim yemek abi bak. Yumurtanın tadı zaten çok iyi. Organik yumurta deneyin mutlaka bak. Dedim dedim. Bir de böyle az pişirilen yani turuncu oluyor ya, o zaman altını kapat baba. O zaman al abi. Mükemmel. Bir de şey demek istiyorum bakın. Diyet yapıyoruz. Ya da bulk yapıyoruz. Fark etmez. Ee, kardiyo her türlü yapın. Bulk'ta da olsanız yirmi yirmi beş dakika, otuz bir şekilde yapın abi. Bir de bakın şöyle bir algı var. Yok işte tuz yemeyeyim, tuzu kestim. Öyle bir şey yok abi. Tuz alacaksın. En kötü, en kötü günlük beş gram alacaksın. Onun dışında yağ. İşte yağsız besleniyorum, yağsız tavuk pilav. Böyle bir şey yok. Zeytinyağını da koyacaksın, tuzunu da koyacaksın. Tamam. Ben şimdi göstereyim öğünleri. Sonra siyok. Yine rutin. Seviyorum abi siyok. Böyle yumurta. Şurada da yulafımız var. Buradan sonra okula gidiyorum. Şimdi ben bir siyok izleyeyim. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar Perşembedeyiz. Bu videoyu burada sonlandırayım. Sonlandırayım. Ne zaman devam edeceğimizi söyleyeyim. Bugün Perşembe akşamı. Cuma akşam videoyu izlemezseniz topum. Hadi görüşürüz. Burada hıyarım var. Pul biber yok bu sefer.
Hıyar. Zeytinyağı, hindi göğsü, bir de tuz var. Öyle. Kendinize iyi bakın. Böyle mi yapayım yoksa gün gün tam bak gün gün tam mı çekeyim yoksa öyle yarım yamalak üç gün falan mı çekeyim onu? İnşallah kafada basmıyor bazen, görüşürüz.